Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan özel bir videonu, özel bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın en özel görüntülerini, en muhteşem karelerini, en güzel görüntülerini sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.